<sighs> Suçluluk duyuyorum.
Koray, senin ne suçun var ki? Saçmalama.
Yani nikah mevzusundan bahsetmiyorum ben.
Neden bahsediyorsun?
Abim bu kadar üzgünken kendi mutluluğumdan utanıyorum.
Anlamadım.
Ya senin yanında o kadar mutluyum ki abim o haldeyken ya benim mutluluğum bana suçluluk hissettiriyor.
Ya Koray, ölen de ölünmüyor. Yani hem abinin şu anki durumundan sen sorumlu değilsin. Hayat Hoca hep ne der?
Ne der?
Başarından da başarısızlığından da sen sorumlusun der. Yani abin zamanında yaptığı hatanın cezasını şimdi çekiyor.
Sanırım ben buna aşık oldum biliyor musun?
Neye?
Hem akıl hem güzellik aynı anda pek görülmüyor.
E doğru söylüyorsun. Özellikle erkeklerde akıl kısmı biraz kısıtlı.
Sakın öyle bir şey yapma, tamam mı?
Nasıl bir şey?
Ya eğer bir gün o noktaya gelirsek sakın beni masada bırakıp gitme.
Aa, beyefendiye bak sen dereyi görmeden kulvar beğeniyor kendine.
Ne yani? Sen şimdi benimle gönül mü eğlendiriyorsun ha?
Yani belki...
Bak sen, bak sen, bak sen de. Cadıya bak sen. Gel buraya, gel. Kaçamazsın benden, gel kaçamazsın. <laughs>